Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber 11. sınıfın giriş konusu olan trigonometriden güzel bir soru çözmeye çalışacağız. Bu soruda vereceğim kazanım arkadaşlar hem 11. sınıf arkadaşları memnun edecek hem de sınava hazırlanan AYT sınavına girecek olan arkadaşları memnun edecek. Çünkü arkadaşlar burada verecek olduğum kazanım ÖSYM'nin sevdiği tarzda bir kazanımdır. O yüzden bu kazanımı iyi kavramak sizin için avantajlı olacaktır. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar sinüs alfanın dik üçgen verilirse size tabii ki de sinüs alfanın karşı bölü hipotenüs, kosinüs alfanın komşu bölü hipotenüs, tanjant alfanın karşı bölü komşu, kotanjant alfanın ise komşu bölü karşı olduğunu biliyorsunuz zaten. Benim burada vereceğim pratik ise şu. Hemen şöyle dik üçgenimi çizmek istiyorum. Şurası alfa olsun, hipotenüs uzunluğu da a olsun. Arkadaşlar dik üçgende alfayı biliyorsam, hipotenüs uzunluğunu da biliyorsam komşu dik kenarımı a çarpı kosinüs alfa şeklinde, karşı dik kenarımı ise a çarpı sinüs alfa şeklinde çok rahat bir şekilde bulabiliyorum. Hipotenüs uzunluğu 5 birimse arkadaşlar alfanın komşusu 5 çarpı kosinüs alfa olacaktır. Karşısı ise 5 çarpı sinüs alfa olacaktır. Bu sorularda pratiğinizi oldukça arkadaşlar arttıracaktır. Eğer karşı dik kenarı biliyorsam ve benden komşu dik kenarı istiyorsa arkadaşlar hemen onu da şöyle belirteyim. Burası alfa olsun. İşte karşı dik kenarı biliyorsam komşu dik kenarımda a çarpı kotanjant alfa olacaktır. Yine aynı şekilde komşuyu biliyor, karşıyı istiyorsa arkadaşlar komşuyu biliyorsak buraya a diyelim. Burası alfa olsun. Karşı dik kenarımızda a çarpı tanjant alfa olacaktır diyebiliriz. Bunlar arkadaşlar bizim pratiğimizi oldukça arttıracak kurallardır. Bir de son olarak kotanjant alfanın hemen şöyle yazayım. Kotanjant alfanın kosinüs alfa bölü sinüs alfa olduğunu bilirseniz bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bu kuralları bilmem soruyu çözmem için yeterli. Hemen geçiyorum soruya. KLN bir dik üçgen olmak üzere KM uzunluğunu sinüs alfa olarak vermiş. LKM'yi alfa olarak vermiş arkadaşlar. Buna göre MN uzunluğunun alfa türünden değer aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Ben burada alfayı taşımak istiyorum. Şimdi LKM uzunluğu alfa ise L uzunluğu arkadaşlar beta'dır. Hemen şöyle yaptık. Yine alfa ile beta'nın toplamı 90 derece olacağından arkadaşlar MKN açısı da şöyle uzunluk dedim ama açıdır orası arkadaşlar. MKN açısı da arkadaşlar beta olacaktır. MKN açısı beta ise MNK açısı da arkadaşlar yine alfa olacaktır diyebiliriz. O zaman şuradaki dik üçgenimden ben bu MN uzunluğunu bulabilirim. Şöyle düşünelim şimdi. Arkadaşlar şuradaki komşuya MN uzunluğuna M diyecek olursanız komşu bölü karşı, bakın karşıyı biliyorum, karşısı sinüs alfa.
Komşuya M demiştik zaten. Zaten M'yi arıyoruz arkadaşlar. O zaman komşu bölü karşı dediğimiz kotanjant alfa değil miydi? Evet. Ya da şunu da diyebilirdiniz. Hangisini? Karşıyı biliyorsam komşusu. Bakın şu kuralı kullanabilirsiniz direkt buraya. Yani iki türlü yapacağım. Şöyle diyelim. Kotanjant alfa eşittir M bölü sinüs alfa olmuş oldu. Sinüs alfayı karşıya çarpım olarak atarsanız M eşittir kotanjant alfa çarpı sinüs alfa olmuş olur. Arkadaşlar kotanjant alfa yerine kos bölü sin yazabilirim. Şurada yazayım. 2'ye böldüm ama kotanjant alfa yerine kosinüs alfa bölü sinüs alfa yazdım. Çarpı sinüs alfa oldu. Sinüs alfalar birbirini götürdü. Yani MN uzunluğu kosinüs alfaymış diyebiliriz. Ya da şöyle yapabilirdik bunu. Şuraları temizledik. Hemen farklı bir renk alayım arkadaşlar. Yeşil olsun bu sefer de. Arkadaşlar şimdi alfa açısını biliyorum. Karşı dik kenarı biliyorum. Yani sinüs alfa çarpı kotanjant alfa diyebilirdik. Kotanjant alfanın değerini kosinüs bölü sinüs olduğunu biliyoruz. Sinüsler birbirini götürdü. Bunun cevabı da kosinüs alfa oldu. Yani şurada dediğim gibi şurada vermiş olduğum pratiği de kullanarak çok hızlı bir şekilde yorumlayabilirdik. Güzel bir kazanımdı arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.